Üzkürû, hatırlayın. Neyi hatırlayacağız? Mevla'nın yutma nimeti. Alsalar senden yutma nimetini. Boru taksalar. Çorba içeceksin. Boruyla yukarıdan bir huni yapacaklar. Boruyla midene ne yapacaklar? Yemek dökecekler. Cemaatimizin. Hayat çekilir mi ya? Tükrüklerin buralardan akacak. Adam bazısını hani deliyorlar burayı değil mi? Tükrük buradan akıyor, alıyor peçeteyi siliyor. Yutamıyor ki, yutma kabiliyeti gitti. Dünyam bitti. Bir yutma nimeti. Ve in teuddu ni'metallahi la tuhsuha. Allahu Teala'nın nimetlerini, üzerinizdeki nimetleri saymaya kalksanız la tuhsuha, onları sayamazsınız. En büyük nimet de imandır cemaat-i Müslümin. Allahu Teala bize imanı nasip etti. Sen dünyaya geldiğinde Efendi Hazretlerimiz buyuruyor Kuddise Sirruhu. Anneni bilmezdin, babanı bilmezdin, yerleri bilmezdin, gökleri bilmezdin, ismini bilmezdin. Bilir miydin? Hiçbir şey bilmezdin. Vallahu ahracakum min buduni ummahatikum la ta'lemune şey'a. Siz anneleriniz karnından hiçbir şey bilmez olduğunuz halde çıkardı Allahu Teala. Hiçbir şey bilmiyordun. Ancak cöp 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 emmeyi biliyorsun. Onu da Allah öğretti. Onu da bilmezdin. Cemaat-i Müslümin. Allah'ın nimeti, Allah sana bu kadar nimet verdi. Başta iman nimeti. Rabbim imanımızı muhafaza etsin inşallah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gibi peygamberin ümmeti etti bizi. Hanefi mezhebine müntesip etti. Böyle büyük Allah dostuna mürit eyledi. Rabbim müritliği becertmek nasip etsin. Ahmet Hocam buyuruyor ki hayatta, şu hayatta Efendi Hazretlerimizin müritli, müridi olmaktan daha büyük bir rütbe yok. Nasıl anlıyorlar ya? Daha büyük bir rütbe yok. Allah'ım mürit olmak nasip etsin. Amin. Ahirette Efendi Hazretlerimiz Kaddesallahu esrarahuma desin ki ben bu evladımdan memnunum. Bitti, yeter sana. Daha başka bir şey istemeye gerek yok. Allah'ım nasip etsin inşallah.